Arkadaşlar merhaba. Udemy'ye özel hazırlamış olduğum heyelan duyarlılık analizi kursuna hoş geldiniz. Bu kurs kapsamında on iki tane kriterden yararlanarak analitik hiyerarşi prosesiyle heyelan duyarlılık analizi oluşturacağız. Kurs kapsamında kullandığım verileri sizlerle paylaşacağım. Başından sonuna kadar bütün faktörlerin haritalarının nasıl hazırlandığını, verilerin nerelerden indirildiği, hangi web sitelerinden indirip verilerin son hazırlık aşamasına kadar nasıl yapıldığı, projeksiyon sistemlerinin nasıl ayarlandığı, raster'dan vektöre çevirme, vektörde üzerindeki e, dissolve işlemleri gibi diğer bütün işlemlerin nasıl yapıldığını en ince ayrıntısına kadar sizlerle anlatacağım kursum bu arkadaşlar. Hazırlamış olduğum haritaları şöyle kısaca size göstereyim. Bu haritalardan yola çıkarak sonuç itibariyle bir heyelan duyarlılık haritası elde edeceğiz. Elde edeceğimiz harita şu olacak. Bunu kendi çalışma alanınıza göre sizler de hazırlayabilirsiniz. Bir kursun ön izlemesini yapayım sizlere. Kurs boyunca içerinde neler var, neler öğreneceksiniz, onların kısa bir tanıtımını yapayım. Giriş kısmında analiz kriterlerinden, hangi kriterleri kullanacağımızdan bahsediyorum. Literatür çalışmamız var. Verileri nerelerden indirdiklerim var. Bakın hangi veriyi nerelerden indirerek nasıl kullanılabilir hale getirdiğimi en ince ayrıntısına kadar anlatıyorum. Analiz kriterleri hazırlık aşaması bölümümüz var. Burada haritaların oluşturulmasını anlatıyorum tek tek. Tabloların hazırlığı aşaması var. Tabloların hazırlığında bu analiz tablolarının nasıl oluşturulduğundan bahsediyorum. Ve heyelan duyarlılık analizi safhasında raster ve vektör verileri tek tek analize nasıl hazır hale getirdiğimizi ve Weighted Sum analizi ile ağırlıklı toplam analizi ile nasıl hazırladığımızı, en son olarak da bu alan hesaplamalar nasıl yapılır onlardan bahsediyorum. Kursumuzun kapsamı bu. Kurs kapsamı boyunca öğreneceğiniz yöntemler arkadaşlar bu şekilde. İleri düzey mekansal analizler kapsamında hazırlamış olduğum kursa bugün itibariyle artık erişebilirsiniz.